Burası Poppy Playtime fabrikası olmalı. Etrafa bir bakayım. Bu bir yeşil kaset. Şuraya takayım. Bu sanırım canavarımızın kolu. Ama canavarlar gerçek değildir ki. Ah, burada şifreli bir kapı var. Şifreyi nereden bulabilirim? İlk başta birazcık incelemeliyim. Buradaki toplar ilk dikkatimi çekti. Oo, açık kapı. Bakmalıyım. Çok güzel bir yere benziyor. Ama bir sandık açayım. Bu sanırım renkli şifre. Bu burada dursun, birazcık daha inceleyeyim. Çekmeceler dikkatimi çekti. Vay canına. Siyah bir kaset daha. Bunları alıp şifreli odayı açalım. Ece. Ece. Ece, ben oradayım. Ben şifreye bakıp şifreye girmeliyim. Şifreyi ters tutuyorum. Sarı, yeşil, mor, pembe. Sarı, yeşil, mor. Ay, mor, pembe. Evet. Şöyle. Sarı, yeşil, mor, pembe. Oldu galiba. Oha oha, açıldı. Şu şifreyi hemen şuraya koyayım. Bir dakika, bu da ne? Bir heykel. Aa, nasıl olur ya? Her neyse, siyah kaseti nereye sokabilirim? Şu burada bir tane yer var. Buraya sokayım. Aha, işte burada. Her neyse, kapatayım şunu. Elime aldım ama elektrik gitti. Şuradaki heykele bakayım. Anahtar elinde. Şöyle çıkayım, alayım. Aldım. Şimdi bunu nasıl yapacağım? Elektrik odası orada. Hadi gidelim. Ha, elektrik odası da şu tarafta. Vay. Burası bayağı sesli ha? Burada bir elektrik kablosu kopmuş. Şunu düzelteyim. Koyayım anahtarı şuraya. Kabloyu şöyle yapsak.
Evet, buraya da geçirdim. Şöyle. Ay, düşürdüm. Neyse, çok dengeli yapmamışlar. Şöyle. Uzat. Bunun kapağı açık olduğundan dolayı sanırım içine sokmalıyım. Kapatayım. Elektrik açıldı sanırım. Haydi gidelim.
Ece durdurayım mı?
Ne?
Durdurayım mı?
Hemen şu tarafa gideyim. Işıklar açık ama oyuncak yok. Oyuncak dediğim ah heykel. Ne yapacağım şimdi? Bu nasıl olur? Orada bir mavi el tuşu var. Hadi basalım. O burası da neresi? Bir yere ışınlandım. Oo, burada diyor ki 4 tane küp bulmalısın. Tamam, bulayım. Seni kırmayayım. Ah, bir tane yeşil küp buldum. Bunu bir yere yerleştireyim. Şöyle. Birazcık daha bakayım. Aha, burada bir tane daha küp buldum. Bunu da yerleştireyim. Şurada bir adet daha gördüm. Bunu da bulayım. Buldum. Tek bir küp kalmış olmalı. Aha, orada. Bunu da aldım. Koydum.
Başla.
Oo, kırmızı el. İki elim var. Tamam, bu iki elle ne yapacağım? Aha, orada kırmızı elle mavi el yeri görüyorum. Burada Cat B yazıyor. Cat B ne ki? Çok saçma bir isim. Her neyse, açayım. Aa, çok tatlı bir oyuncak. Her neyse, bunu koyabileceğim bir yer var mı? Aa, ne? Aa, Cat B yazan bir şey. Bu ne lan? Koyayım. O çıktı, gideyim bari. Dur dur sen. İlerliyorum. Buradaki kapı niye kapalı ki? Açayım. Aa, bu nasıl canlandı? Gelme, Gelme, gel. Gelme be, gelme, gelme. Ah, gelme. Geliyor, ben ne yapacağım? Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım sen beni koru lütfen. Burada ne yazıyor? Gir buraya hemen yazıyor. Arkadaşlar geliyor. Geliyor, ben ne yapacağım? Geliyor, geliyor. Ah, ah. Kapıya vuruyor, kapıya vuruyor. Kalbimi kıracak. Oha, oha kırdı. Ne yapacağım ben şimdi? Geliyor bana doğru, bana bakıyor. Ah! Ne yapacağım ben? Beni yiyecek şimdi. Ah, kutu. Ah, öldü galiba. Dur bakayım bir. Hey. Öldü. Kanı da çıktı. Başardım. Yes, yes, yes.
50 like ve 400 abone olursak yüzüme göstereceğim.